Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D uçak gemisi Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin isteğine bağlı. A B D Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı, EUCOM, U S S George H W. Bush uçak gemisinin, Türkiye'nin talebi halinde yardım için pozisyon almak üzere Doğu Akdeniz'e konumlandığını duyurdu. EUCOM, A B D'nin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve toplamda on ili etkileyen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremler için Türkiye'ye gönderdiği arama kurtarma ekibi ve diğer yardımlara ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada, daha önce Atina'da demirli olan ve Akdeniz'e gönderilen U S S George H W. Bush gemisine ilişkin George Herbert Walker Bush uçak gemisi taarruz grubu, yedi Şubat'taki bildirimin ardından saatler içinde Doğu Akdeniz'e intikal etti ve lojistik, tıbbi ve rotatif hava ikmal desteği sağlamaya hazır ifadesi kullanıldı. Anadolu Ajansı muhabirinin askeri kaynaklardan edindiği bilgiye göre, gemi Rodos Adası açıklarında, uluslararası sularda konumlandı. Açıklamada, EUCOM karargahından bir ekibin arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere dokuz Şubat'ta İncirlik Hava Üssü'ne geldiği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nden müttefik vurgusu. Açıklamada sözlerine yer verilen EUCOM Komutanı Orgeneral Christopher G. Cavoli bir müttefik veya ortak ülke, felaket ve trajik insan kaybıyla karşı karşıya kaldığında, Amerika Birleşik Devletleri bu ulusun ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde yanıt vermek için bir an bile tereddüt etmez ifadelerini kullandı. Cavoli, arama kurtarmadan tıbbi ve insani yardıma kadar EUCOM'un, Türkiye'ye yardım sağlamak üzere Amerika Birleşik Devletleri devlet kurumlarıyla birlikte çalıştığını vurguladı. İncirlik üssüne ek helikopterler gönderiliyor. İncirlik'te konuşlu Amerika Birleşik Devletleri helikopterlerinin de bölgede arama kurtarma çalışmalarına katıldığı kaydedilen açıklamada, İncirlik Hava Üssü'ne Black Hawk ve C H kırk yedi Chinook tipi helikopterler de dahil olmak üzere ek helikopterlerin gönderiliyor bilgisi verildi. EUCOM'un Türkiye'ye yapılan insani yardımları komuta etmek üzere Amerika Birleşik Devletleri Avrupa ve Afrika Donanma Kuvvetleri'ni görevlendirdiği belirtilen açıklamada, A B D'nin yardımlarının askeri koordinasyonu için Amerika Birleşik Devletleri Donanma Çıkarma Kuvvetleri Avrupa Komutanı ve iki D Deniz Piyadeleri Sefer Tugayı Komutanı Tuğgeneral Andrew Priddy'nin dokuz Şubat'ta Türkiye'ye gittiği aktarıldı.